Merhaba futbol severler, tekrar hoş geldiniz. Bugün Süper Lig'in 22. haftasında oynanan nefes kesen Fenerbahçe Rizespor maçının heyecanlı anlarını birlikte inceleyeceğiz. İlk yarı bitmek üzereyken maçta büyük bir olay yaşandı. Milan Skriniar ceza sahası içinde yerde kaldı ve VAR incelemesinden sonra hakem penaltı noktasını gösterdi. İbrahim Olawoyin'in müdahalesi ikinci sarı kartı getirdi ve hop! Rizespor'dan bir oyuncu kırmızı kartla oyun dışında. Penaltı için topun başına Edin Dzeko geçti. Sakin bir vuruşla topu sağ köşeye gönderdi. Gol. Fenerbahçe öne geçti ama heyecan burada bitmedi. Sofyan Amrabat, Rachid Ghezzal'e yaptığı faul sonucu sarı kart gördü. Rizesporlu oyuncular çok sinirlendi ve kırmızı kart beklediklerini dile getirdiler. Hakem kararından dönmedi ve kart sarı olarak kaldı. Sonuç olarak bu maç ligdeki çekişmeyi daha da kızıştırdı. Fenerbahçe'nin beraberliği ve Galatasaray'ın galibiyeti puan farkını açtı. Ama futbol işte, her an her şey olabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla futbol haberi için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.